Niye ki?
İkide bir aklıma sen geliyorsun. Yani daha doğrusu maçta senden yediğim çalımlar geliyor. Hala akıl erdiremiyorum. O kadar adam içinde o nasıl sıyrılıp da o golleri attın ya?
Bak ne diyeceğim Sedat. Söyleyeyim mi?
Söyle tabii.
Elif ablayla ben seni ve hatta isterse Ali'yi akşam yemeğe çağırmayı düşünüyoruz. Elif abla ben çok seviyorum diye bizim oranın usulü yemekler yapacakmış. Ekşili köfte, ayran aşı, dolma. Tatlı olarak da şekerpare yapacak.
Oo gülüm ne yaptın? Yani bu reddedilemeyecek bir teklif oldu. Ama hemen cevap vermesem çünkü Ali ile doktor kontrolüne falan gidecektik.
Ha, öyle mi? İyi o zaman, bakarsın. Uygun olduğunda haber verirsin. Olur mu?
Tamam. Tamam sağ ol, görüşürüz. Hoşça kal.
Neden hemen kabul etmedin? Beni bahane ettin.
Bilmiyorum. Ama Elif ablayla benim daha yakından tanışmam için yapılmış gibi geldi.
Ne var ki bunda? Gayet doğal değil mi? Ben de olsam kızım acaba kimlerle takılıyor diye merak ederdim. Kızımın erkek arkadaşıyla ya da arkadaş adayıyla tanışmak isterdim.
O da doğru. Haklısın galiba. Ama bilmiyorum.
Niye karardı ki suratın şimdi? Bunda bir tehlike mi sezdin? Görücüye çıkıyorsun gibi mi geldi sana? Eyvah! Yoksa bu davet sonu evlilikle bitecek bir maceranın ilk adımı olmasın? Korkma be oğlum. Bir davete gideceksin diye hemen böyle damat tıraşı olup nikah masasına oturacak değilsin.
Uyusun Ali, uyusun.
Nereye kaçtın Sibel? Nereye?
Al bakalım.
Teşekkür ederim abla. Abla, ben şey diyecektim.
Hı.
Üzerime bir şeyler alsak mı? Giyecek doğru düzgün pek bir şeyim yok da.
Sana yük olur mu?
Ay gülüm, çok özür dilerim. Düşünemedim ben bunu. Biz senin için çoktan alışverişe çıkmalıydık. Özür dilerim.
Olsun abla. Çıkarız bugün. İstersen yani.
İstemek ne demek? Kalk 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 kalk. Hemen gidiyoruz.
Hemen mi?
Hemen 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 hadi.
Tamam.
Sen çık, ben çantamı alıp geliyorum.
Kızım ister misin? Ucundan koparayım biraz. Ağzımı değdirmedim daha.
Yok teyze, hiçbir şey yemem, sağ ol.
İyi.
Ulaşılmıyor. Kapalı. Kapalı. Yine kapalı. Yine kapalı. Bebeği aldırmak istemedi ve kaçtı. Ya size soruyorum. Böyle bir durumda Sibel mi yoksa bebek mi derdiniz? Bebek daha 40 günlük. Sibel'in hayatı söz konusuyken bebek benim için teferruat. Ona bu şekilde ulaşamayacağım. Yollara düşüp onu aramaya başlamaktan başka çarem yok. Dizimi kırıp böyle oturarak onun dönmesini bekleyemem. Üstelik dönememe ihtimali çok yüksekken.
Olmaz. Tek başına hiçbir yere gidemezsin kardeşim. Biz de geleceğiz.
Arkadaşlar, zaten yılan hikayesine dönmüş bir eğitim hayatımız var. Şimdi size nasıl okulu bırakıp da benimle birlikte gelin diyebilirim. Ben nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Hiçbir ipucu yok. Sadece oturup böyle beklemeye dayanamadığım için çıkıp arayacağım. Yani akıllı adam işi değil bu. Bu çılgınca, bu umutsuz arayışa sizi sürükleyemem. İçimizden birinin kafayı sıyırması yeterli. Siz gerçekçi olun. Hayatınıza devam edin.
Hayır abi. Ben de arka sıradakilerdenim. Ve senden daha az çılgın olmayı kabul etmiyorum. Ben de senin kadar çılgınım. Shrek de çılgın. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için abi.
İbo, bizim için asıl çılgınlık seni bu çılgın arayışında yalnız bırakmak olur. Evet, koca Türkiye'de Sibel'i aramaya kalkışmak çılgınlık. O yüzden sana göz kulak olmak zorundayız. Yanında olmalıyız.
Ben Twitter'dan ulaşabildiğim bütün ünlülere mesaj attım. Hamdi Alkan da dahil. Yalnız Sanem ve Eda'ya ulaşamadım. Telefonları değişmiş. Bu sefer bir önceki gibi şanslı olmayabiliriz İbo. Daha önce Sibel'i tesadüfen Urfa'da bulmuştuk. Ama bakalım bu kez şans bizden yana mı olacak? Dünya kazan biz kepçe, Sibel'i aramak zorunda kalabiliriz.
Umurumda değil Rıza. İsterse şu koskoca evren kazan, ben de küçücük bir kepçe olayım, Sibel'i bulacağım, onu geri getireceğim, işte o kadar.
Onu göz göre göre ölüme terk edemem.
İyi o halde. Biz de sen nasıl bir yön çizersen ona uyarız.
Aynen.
Biz de geleceğiz. Sibel'in başını alıp yapayalnız gitmesine göz yumacak değiliz ya. Onu sağ salim bulacağız. İnşallah bebeği de. Tamam.
Ya arkadaşlar, bakın. Benim yalnız aramam başka. Birlikte aramak başka. Ve hiçbiriniz de bunları yapmaya mecbur değilken sırf bizi sevdiğiniz için böyle bir şey yapıyorsunuz. Bu jestinize karşı kelime bulmakta zorlanıyorum. Sağ olun. Gerçekten çok sağ olun.
Söz konusu iki can İbo. Sibel ve İbocan'ın hayatı. Söz konusu onların hayatıysa gerisi teferruattır.
Dur, ben de sarılacağım. Çekil, çekil.
Oldu.
<laughs>
Gel gel.
Kolonya?
Teşekkür ederim.
Kolonya alır mısınız?
Yok, almayayım.
Peki.
Beni rahatsız ediyor.
Kolonya?
Kızım sen gebe misin?
Kolonya alır mısınız?
Ne?
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Bebek mi bekliyorsun?
Kolonya?
Evet teyze.
Kolonya alır mısınız efendim?
Evet.
Rica ederim. Kolonya?
Bebeğimi doğuracağım. Ne olursa olsun onu doğuracağım.
Kocan ne iş yapıyor?
Evli değiliz. Çocuk sevgilimden.
Sakın aldırmayı falan düşünme ha. Çok günah kızım. Ateşte yanarsın.
Ateşte yanar mıyım?
Yanarsın. Hiç affı yok. Vallahi billahi yanarsın. Cinayet bebek aldırmak kızım.
Kolay gelsin.
Merhaba, sağ ol.
Hayırdır?
Ben Osman Bey'i aramıştım da.
Osman Bey burada değil. Birazdan gelir.
Geçen gün evde yaşananlar için özür dilerim. Hakan biraz sert tepki gösterdi.
Biliyorum, farkındayım. Abinin çıkışı sert oldu.
Evet. Çünkü Hakan bizim başımıza gelenlerden Osman Bey'i sorumlu tutuyor. Bu duruma düşmemize Osman Bey'in sebep olduğunu düşünüyor.
Ben öyle olduğunu sanmıyorum. Sanıyorum ki bir anlaşmazlık olmuş.
Ben de senin gibi düşünüyorum ama abim işte bilmiyorum. Haklısın. Çok düşündüm ben o olaydan sonra.
Çay içer misin?
Olur.
Hakan. Sen Hakan değil misin? Memduh Bey'in oğlu.
Evet. Benim de sizi çıkaramadım.
Ben Dursun. Babanla çok hasbihal ettik. İyi adamdır baban. Sen niye saklanıyorsun yavrum?
Ben mi?
Heh.
Yok. Saklanmak değil. İşim var.
İşin var ha? Baban nerede? Epeydir gözükmüyor. İflas etti falan dediler, doğru mu? Üzülürüm bak öyle bir şey varsa.
Aynen öyle. Doğru duymuşsun. İflas etti yani. Senin patronun yüzünden benim babam iflas etti.
Bak oğlum, ben buradan ekmek yiyorum. Ekmek yediğim tekneye laf söyletmem. Olmaz yani, yakışık almaz.
Anlaşıldı. Koskoca bir ordu kurmuş herif kendine.
Oo, kaçaklar da geliyor. Bak.
Selam.
Vay be. Gemiyi ilk terk eden sen ve Enis oldunuz.
Çok korktum.
Sen de korktun mu Enis?
Korktum. Korkunun ecele faydası yok. Az daha katil oluyorduk.
Sibel iyi mi?
İyi iyi. En az senin kadar iyi.
Polisler sorgu işlerini bitirdi mi?
Bilmiyoruz.
Timur, biz açık vermedik. Bize ulaşmaları imkansız.
O kadar emin olma.
Oo, Melis. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Osman Bey, ben aslında rahatsız etmek istemedim ama sizinle konuşmak istemiştim. Aradım, ulaşamadım, onun için geldim.
Doğrudur. Hayli yoğunum bu aralar. Duymadım demek ki.
Mesaj da atmıştım ama.
Melis, problem neydi? Kaptanlar ve işçilerle bir toplantım var. Bir an önce anlatırsan sevinirim.
Osman Bey, ben Hakan'ın size davranışlarından dolayı özür dilemek istedim. Hakan babamın bizi bırakıp gitmesinden sonra ona buna herkese suç atar oldu. Yoksa sizin bizim düştüğümüz zor durumla hiçbir ilginiz olmadığını ben biliyorum. Aslında Hakan da biliyor. Ne olur tatsızlık olmasın aramızda. Ben Hakan'ın namına sizden özür dilemek istiyorum.
Melis, bak, sen akıllı bir genç kıza benziyorsun. Ben abinin bana sarf ettiği sözlerden sonra ne sana, ne Hakan'a, ne de annene selam dahi verecek değilim. Çünkü Hakan beni haksız yere suçladı, töhmet altında bıraktı. Neredeyse babanı benim iflas ettirdiğim gibi bir iddiada bulundu. Benim bu tarz negatif insanlarla ve düşüncelerle sarf edecek zamanım yok. Sana gelince, dürüstlüğüne inanıyorum ve sana babanla ilgili birkaç gerçekten bahsetmek isterim. Olur da aklının köşesinde bir soru işareti kalır diye. Fakat şimdi kaptanlar beni bekliyor. Müsaitsen akşam büyük AVM'de buluşalım. Oktay gelip seni alır. Ne dersin?
İyi olur Osman abi.
Olur. Tamam, görüşürüz.
Haber yok mu? Demek ki işlerini halledemedi daha. Olmazsa öbür hafta sonu bir şeyler yaparız. Üzülme sen. Gülüm bak bu elbise sana çok yakışır. Denemek ister misin?
Yok abla ya, gerek.